Evet Serdar. Kelepçe sadece gevşekmiş. Sonuna kadar gevşekmiş. Kelepçeyi sıktım. Hortumda herhangi bir zayiat yok. Şimdi suyunu koyacağım. Suyunu koymadan önce gördüğüm bir tabloyu paylaşmak istiyorum. Arabanın su sistemi komple çamur. Haberin olsun. Yani yarın öbür gün bu araba... Neyse. Hani yeni motor ya. Su, su sistemi komple çamur kardeşim. Orası öyleyse radyatörün içi de komple çamur. Haliyle görevini tam olarak yapamaz. Su boruların, kalorifer peteğin, birçok yerin demek ki bu şekilde çamur. Aklında olsun. Evet Serdar. Su kaçağı olayından sonra şu içeriki kısımları toplamaya devam ediyorum. Oradan bu tarafa çekilecek hatları çekiyorum şu anda. Debriyaja basıncaki e, switch işlemi, yani debriyaja basınca beynin avans kesmesi için işte daha rahat vites geçmesi, şanzımana zarar gelmemesi ve launch kontrol. Bir de ikinci harita için düğme. Şu iki düğme var burada. Arabanın kendisine daha evvelden takılmış. Sana az önce zaten bir mesaj gönderdim. Hangisine işe yarıyor? Eğer işe yaramayan, kullanılmayan bir şeylerse bir tanesini kullanacağım. Yeni bir delik açmak istemiyorum çünkü arabaya bunlar için. Diyerek şu anda senden haber bekliyorum. Şimdi Serdar, bunlardan haber geldi. Birisi dört çarpı dört, birisi A B S'ymiş. Ellemiyorum, yeni bir yerde delmiyorum. Ben muntazam şekilde hattımı aldım. Şimdi bu sigorta tablosunu toplayacağım, yerine koyacağım. Şu kapağın üzerine de anahtarı bırakırım diye düşünüyorum. Evet Serdar, suyunu koydum fakat daha havasını almasını beklemedim. Hatta bak, kendisi yavaş yavaş lup lup havasını alıyor. Bu da termostat olmadığı anlamına geliyor. Aklında olsun, kışın araba eğer zor ısınır ya da ısınmazsa ya da termostat açık kalmış ya da tam görevini görmüyor. Onun haricinde içerideki işlerim bitti. Beyin tarafını falan topladım. İkinci harita düğmesini emaneten oraya koydum. Debriyajın butonu da şu anda aktif. Evet. Şu anda hava filtresi, yani emme manifoldu sıcaklığı yirmi sekiz, su sıcaklığı yirmi beş dereceymiş. Kontağı bir açayım. Kontağı açtığımda onlar bir güncellesin kendini.
İkisi de yirmi sekiz. Doğru. Şu an aşağı yukarı burası da yirmi beş otuz derece arası bir şey. Şu anda bir gündür bekliyor. Bugün hiç marşına basmadım. Şimdi bir gün bekledikten sonra marşına basalım. Hiç gaz vermeden. Oh, bu şekilde. Serdar. Şu anda birinci harita. Düğmeye bastığımızda ikinci harita. Birinci haritada şu anda ee, limitörüm üç bin beş yüz devirde ve limitöre girdiğinde ufaktan bir çatırtı patırtı var egzozda ve emme manifoldunda. Yazılımı ona göre. Ama kesinlikle safe, yani rodajdaki motoru, motoru yormayacak kıvamda. Ve, e, gazı bıraktığımızda kompresyonda yine egzozdan ufak çıtırtı pıtırtılar yapacak bir yazılım. Diğer yazılım ise B yazılımı ise şu anda mesela A'da, B yazılımında ise hiçbir şey yok. Ne limitöre girdiğinde, ki onun limitörü daha kısık, iki bin beş yüz devirde. Gazı bıraktığında da bir çıtırtı pıtırtı yok. Limitöre girdiğinde de yok. Bu işlemler bittiğinde, rodaj bittiğinde şöyle yaparız. Birinci haritayı, tabii benim yapmamı istersen onu da ekleyeyim. Birinci haritayı işte arabayı kırmayacak güvenli bir basınçta ve güvenli bir devirde, bu araba için tahmin ediyorum altı bin beş yüz yedi bin devir kafi en fazla. Yine, e, launch kontrolü olan, gazı bırakınca ufak tefek egzoz, e, çatırdama, patırdaması ve kesiciye girdiğinde de yine kulağa hoş gelen bir patlamalar şeklinde, e, bir yazılım. Diğer harita ise üç bin devir civarında kesicisi olan, hiçbir türlü egzozda patlama yapmayan, turbonun basıncının da daha fazla olmasına, yani kısık olmasına müsaade eden bir yazılım olmasını düşünüyorum. Tabii senin özel bir isteğin olmayacaksa. Evet, böyle kedi gibi çalışıyor. Gayet güzel. Maşallah var şu anda. Bu arada bu saat de çalışmıyor. Aklında olsun. Bu da bozuk.
Şu anda araba ısınma evresinde. Şöyle ısınma evresinde. Gerçek sıcaklık seksen altı olmuş. Gösterge altmış yetmiş gösteriyor Serdar. Bu göstergeye bir çare bulman lazım ya da harici düzgün bir gösterge takmanı öneririm. Olmaz çünkü bu göstergeyle bu iş olmaz. Yani ona güvenerek bu arabayı kullansan, gazlasan etsen. Evet, ama soğukkenki çalışmasından ısınasıya kadarki geçen vakti gayet güzeldi, keyifliydi. Herhangi bir aksırma, teksirme yapmadı. Şu anda aynı şekilde. Bir önceki partta da söylediğim gibi kullanımı güzel, keyifli. Debriyajı, gazı, freni, vitesi yumuşak, keyfi yerinde. Ön alt takımda ufak tefek boşluklar var. Elime geliyor. Ses de geliyor. Fatih'cim kapatabilirsin şimdilik. Tamamen ısındı. Ara sıra su ikazı veriyor. Herhalde su çalkalandığından veriyor. Tabii doğru çalışıyorsa çalışmıyor da olabilir. Şu anda A haritasında, yani birinci haritada üç bin beş yüz limitörde, yani rodajı bitiresiye kadar da ufak tefek egzozun sesini, turbonun sesini duyup keyif alabilirsin kıvamında. Şöyle gazı bıraktığında camı birazcık açayım. Ufak tefek bak çıt pıt çıt pıt bir şeyler yaptı. Bilmiyorum kulağın aldı mı. Şimdi bir daha göstereceğim. Mesela şu an dördüncü viteste üçe aldım. Gazı bıraktım. Biraz Fatih'cim biraz sol tarafa çevir. Bunları daha fazla arttırmak ya da kısmak benim elimde. Kıvamında şu anda rahatsız edici bir durumda değil. Şu anda egzozum da kapalı. O kablo kopuk olduğu için egzoz açılmıyor ki açmakta da işim yok. Yani şu anda egzozluk bir işim yok. Rodajı bitirdikten sonra arabanın ufak tefek eksiği, kontrolleri, yağ bakımı, egzozunu vesairesini yaptırıp getirdiğinde egzozu açarak, birinci yazılımı egzozu açarak yaparız.
yüzde yirmi yüzde otuz gazla bu hızlanmaları yaptım az önce. Benim de sana tavsiyem rodaj vitesiye kadar elinden geldiğince yüzde otuz, yüzde kırk, hadi ara ara yüzde elli gazı geçme. İyice alışasıya, kurum bağlayasıya kadar. Sola sinyal kısmı çalışmıyor Serdar, takılı kalmıyor. Sinyal kolun bozuk olabilir. Aklında olsun. Ha, uzunlar açıkken çalışmıyormuş. Uzunların açıktı. Galiba sinyallerden de bir tanesi yanmıyor. Sinyal uzun hızlı şekilde yandığına göre. Farlar çok randımanlı göstermediğinden uzunları açıyorum da uzunlar da öyle çok keyifli değil. üç bin beş yüze kadar gidip kesicide bir saniye kadar beklersen bu şekilde egzoz patlatma olayım var. Hoşuna gider gitmez. İptal edebiliriz. Yazılımı açtığımızda yine kesiciye düştüğünde kıvamında bu şekilde bir işlem yapacağım. altıya geçmiyor, aklında olsun. Bir önceki testte de altıya geçirememiştim. Ona baktırırsın. Evet, şimdi şunları göstereyim. Debriyajı tam bastığımda launch kontrol var. Gaza tam basmaya gerek yok. yüzde yirmi, yüzde on, yüzde elli bile olsa debriyaja tam basıp gaza birazcık basılı tuttuğunda Launch kontrol var. Şimdi ikinci haritaya geçeceğim. Şu anda ikinci haritaya geçtim. İkinci haritada launch kontrol yok. Kesiciye bu şekilde giriyor. Aşağı yukarı iki bin beş yüz devirde. Gazı bıraktığımızda da bir pat küt çıt pıt hiçbir şey yok. Tamamen standart bir araba gibi. Şimdi tekrardan birinci haritaya geçtim. Yani A haritasına geçtim. Direksiyonun ağlıyor. Bu olaya bakarsın. Geri dönüş hortumu yağı tam ememediğinde bu işi yapar. Ya da pompa bozuk olduğunda. Direksiyon da zaten birazcık ağır, aklında olsun. Şimdi rodaj boyunca bunu şu kıvamda kullanmanda da bir sakınca görmüyorum. Mesela yüzde yirmi yüzde otuz gazda birinci vites. Egzoz kapalıyken bile böyle patlıyor. Açıldığında çok aşırı patlar bu. Ki egzozun şu anki sesi gayet hoş, güzel. Evet. Beşinci viteste üç bin beş yüz devirde yüz yirmi yüz otuz gibi bir hız yapıyor. Gayet yeterli. altı olsa yüz kırk yüz elli yapacak herhalde. Diyerek benim vazifem şu anlık bitmiştir. Rodajdan sonra eğer istersen görüşmek üzere. O zaman bu bakımları, eksikleri, kontrollerini yaparak bana bırakırsın. Eğer elimde kalmazsa ben de iki gün, hadi bilemedim üç günlük işi var. O zaman elimdeki iş durumuna göre, hani atıyorum elimde bir araba var, motor topluyorum. Örneğin toplayabilirsem tabii bu elle şeyle sana söylerim. üç güne bitiyor, beş güne bitiyor. Beşinci gün bırakırsın, bunu yaparım. Ondan sonra diğer arabaya geçerim. Rodaj sonrası yazılımını da ayarını da yine benim bildiğim, yani güvenli şekilde yaparken senin istediğin şeylere de öncelik veririm. Örneğin şu devirde işte şunu yapabilir, kesiciye şöyle girebilir gibi. Ama kesinlikle abi on bin dönsün, şu kadar bar bassın, şöyle uçsun kaçsın desen de araba ne kaldıracaksa onu yaparım bilesin. Şöyle bir defa daha sana bunun ve izleyenlere sesini duyurup bundan sonra müsaadeyi isteyeceğiz. Camlarını yağla Serdar. Camların fitilleri komple kurumuş.
Şanzımanı güzel bu arada. Ama üçte bir ufak bir cırtlama yapacak sanırsam. Evet Serdar. Durumlar, vaziyetler böyle. Geçmiş olsun. Abicim kapatabilirsin.